Ama kendisi gibi pislik olanları, kendi ekibinde olanları, münafık veyahut işte küfür veyahut işte pislik yapanlar, harama girenler, ahlaksızlık yapanlar, oyun oynayanlar, homoseksüeller, efendim casusluk yapanlar, Müslümanların aleyhine oyun oynayıp işte Darwinizmle milleti dinsiz imansız yapmaya çalışanlar, onlara muazzam destek olur. Sorulduğunda da bak kendilerine yeryüzünde, dünyada fesat çıkartmayın, fitne çıkartmayın, yani Müslümanları mahvetmeye çalışmayın. Yani derin devletle zaten yapılıyor bu adilik. Değil mi? Karaktersizlik yapmayın dendiğinde biz sadece ıslah ediciyiz, düzelticiyiz, fayda yapmak için, iyilik yapmak için ortaya çıkıyoruz derler diyor Allah ayette. Bakara suresi on bir. Evet. Münafıklar mesela Mümin suresi yirmi dokuzda diyor ki Müslümanlara, ben sizi doğru yoldan da başkasına yöneltmiyorum diyor. Halbuki pislik yapıyor, ahlaksızlık yapıyor. Lafı evirip çeviriyor, sözü değiştiriyor. Her şeyi alt üst ediyor. Ama bu şeytanlıkları yaptıktan sonra diyor ki, ben size yalnızca gördüğümü, kendi görüşümü gösteriyorum. Ve ben sizi doğru yoldan başkasına yöneltmiyorum diyor. Mümin suresi yirmi dokuz. Ve diyorlar ki münafıklar altmış iki, altmış üç, altmış iki, altmış üç Nisa suresi. Kuşkusuz diyor, biz iyilikten ve uzlaşmaktan başka bir şey istemiyoruz diyor. İyilik ve uzlaşma. Güzellik istiyoruz diyor. Ve Allah'a yemin ederler diyor. Yani çok çok tehlikeli bir mahluk olduğu için müminlerin çok uyanık ve çok dikkatli olmasına vesile olur münafık.